Aşkım hey, güneşin Çok güzel oldu ya. Devam et, devam et. Tamam mı? Rekord yapıyorum, kayıt yapıyorum şu an. Ayrılma, doğru duruyor. Ne istiyorsun abi, ne istiyorsun onu söyle. Söyle, <laughs> ne Ne İstek yap, istek yap. Bu bilim

Dil yarasını söyle. Bildiğim bir şarkı söyleyeceğim. İstanbul... Dil yarasını mı? Ne yarası? Dil yarasını söyle. Dil yarası. Dil yarasını söyledik ya abi ya. Söyledim mi? Ben Ferdi Ferdi Tayfur'dan bir şarkı söyleyeceğim. tamam. Bir dakika ağa da geliyor. ha. geliyor. Çeşmenin başına bir güzel inmiş, inmiş sürpriz. Kimin yüzü? Kader bugün gelir. Kime yani? <laughs> Geçmez ona aydın. Bu da bizim kameramanız. Hemen yan tarafta. Sistemden güzel kız. Aydın. Evet. Abi. Seni seviyorum abi. Öpüyoruz, iyi yıllar diliyoruz. Aydın'ım. hemen, salayım mı? Sal artık ya adam. salmam. Bu akşam sal. Yatıyor muymuş acaba? Bu akşam eğlenelim sabaha kadar. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bu dertler kederler. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 Ray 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 ray. Maşınla sevdiğim, maşınla kadar. Evet. 2012 bitti. 2013 yılı. Bahar evleri. Evet. Aydın gündüzlere iyi yıllar dedi. Evet. Ne bekain ana? Ne Ne temizliğe? Evet. 2012 yılında bu şekilde uğurladık. 2013 yılında şu anda insanlar rahatlamış vaziyette sayısın. <laughs> 2013 Oh! Evet, gördüğünüz gibi bahayevlere fik atıyor. 2013 yılında fik atarak kutluyor. Harlequins burada. Harlequins. Nereye nereye? Harluki. Harluki. Harluk oh. Bize? Biz bir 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 Hüseyin bir gördüğünüz bir gibi. Bir evet. Bize. Türk <gülüyor> <gülüyor> olsun. evet. Evet. Saygı <laughs> evet. Evet. <laughs> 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 geçirelim. Nasipçe kalmıyoruz. Şubat tarihinin yanındayız. Oh. Vallahi ocağın 28'inde unutmayın. Bana bak, de ki ona biz buradan gidiyoruz. bu biraz Harley Quinn'e gidiyoruz. Gelecek öğrenecek, gelecek, gelecek öğrenecek. Beyza abla, çok teşekkür ederiz. Genel Sağ olasın. Seni şöyle yakından çekeyim, geçen sefer giyim. Sağ olasın olsun sana Bisikletçiler Gerisi yalan adım Şampiyon Fenerbahçe Bay bay Öpüyoruz sizleri hadi İyi Öpüyoruz. yıllar diliyoruz bütün Mutlu yıllar Evrene Hoşça kalın. Mutlu kalın <gülüyor> <gülüyor> Bütün evrene <laughs> En güzel enerjilerimi Yolluyorum abi Hışk Bütün enerjilerini yolla Her şey Bütün, <laughs> bütün enerjimi... <laughs> enerjimle birlikte 2013'e herkese mutluluk dağıtıyorum abi. Bye bay. Hoşçakalın.